Sevgilim tabii yakışıklı olacak.
Yakışıklı bir adam.
Sen amına koyayım ağaç gövdeleri çıkarken iyi miydi? Ha pardon ha bana kızma.
Sana ne?
<laughs> Bir dakika, bir çatışma yok mu?
Ben
Hiç alışık değilim.
<laughs> Hiçbir çatışma yoktu.
her türlü bana sokuyor.
Abi.
Ben anlamadım ki.
Evet. O öyle.
Emine'ye karşı sürekli kendimi savunmak zorunda gibi hissediyorum.
Neden?
Savunma!
Neden?
Vatan hainlerini savunma! Amına koyayım kendimden odaklanıyorum, bundan gözü odağı alıyor.
Ne yapabiliriz?
Ya bize bir Yo tam çözüldü, başka sıkıntı yok. Bak bak. Bak kızla bak nasıl kafasını görüyor musun? Keler kafası gibi amına koyayım. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Çok tatlı bir kızsın. Çok tatlı bir kızsın.
Çok yakıştı kaza. Sonra kaza.
Teşekkürler.
<laughs> Nasıl aldım gördün mü? <laughs>
Çok mutlu oldu şu an kameraya otorite kurduğu için.
Ya ben diktatör gibi gösterme.
Evet. Değil ya, öyle bir şey göstermedim seni.
Ya gösterme.
Sen buraya çekme lafı.
Ha tamam. Yeşil merkezi. Oruçlar tutuluyor mu gençler bu arada? Hadi çok aşırı asi üniversiteleriz biz. Abi bomba!
<laughs> Abi yiyelim yiyelim yiyelim.
Abi bomba!
Ah.
Ben düştüm. Ben feci düştüm.
Abi çok şey, bekle, kan şekerimi düzeltmek lazım.
Ben 3 gündür bu pizzanın hayalini kuruyorum.
Gerçekten 3 gündür bu pizza mı ya?
Beni çarptı. Gençler beni çarptı, feciyim. Bad trip.
Ya vizeler nasıl bitti ama vizeler?
Basar stres, kaygı, anksiyete.
Çok güzel.
Vesveseyle kabuslardan uyanan aksi bebe. Yak sigara, yer çekimi etkisinden kop bir kere sanki daha az ihtiyaç duyarmışçasına oksijene. Jenerasyonun önünde.
Biraz daha ye. Sen biraz daha ye çünkü aynen.
Beni feci çarpmış, beni feci çarpmış.
Of, iyi eğlendik ama ha. Vallahi takıldık, sohbet ettik.
Güzeldi.
Arkadaşlar şey diyeceğim ya, şişe mi çevirsek?
Aa bak.
Şişe şişe ben
Bence de.
Bak.
demem el alem ne der.
Gece saat 2'den sonra verilen kararlar çok kötü olur.
Hmm.
Bak.
Sen How I Met Your Mother izlemişsin.
<laughs> Ben hiçbir şey izlemedim.
Sen How I Met Your... O bölüme geldin mi? Bilmiyorum.
Ben hiçbir şey izlemedim.
<laughs> Aa!
Ben hiçbir şey izlemedim. O 3, o da 6 kere izlemiş. Hiçbir şey izlemedim ben.
O zaman
Kanka sizin fakültede bir kız var, ben ona yürüyorum.
hadi oradan ya. Hangisi?
Sarısı kapalı olan.
Oy. Şey, dişlerli olan.
Niye hep sarışınları beğeniyorsunuz
Diş teli yok.
Oo.
ya?
Tamam.
Piercingi var.
Ben karıştırıyorum ikisini.
Bütün her yerinde, memelerinde falan.
Sarışınları köylü gibi görmüyor mu erkekler ya?
Neden ya? Ya şöyle.
Öyle duyuyorum ben.
Kanka sen az konuş ya.
Köylü milletin efendisidir. Benim de efendim olabilir.
Bakın o kadar ağırsın ki pizzayı bile çok garip yiyorum. Fark ettiniz mi? Atarak yiyorum.
Bakayım bir.
Böyle atıyorum geri yiyorum falan.
Sen zaten şey, kulüplerde daha fazla vakit geçirdiğin için notların çok kötü.
Öğrenci kulüplerinde iyi açtın o konuyu. Onların 88 tane şaka yapmam lazım. <laughs> Hani şu çok kendimizi önemli gibi hissettiğimiz bir sike yaramayan şeyler.
Evet, kesinlikle onlar. Kesinlikle. Bir beraber toplanıp.
Ben orada moderatörüm.
Abi mi ya?
Ünlü çağırıyoruz sürekli.
Abi çok iyi.
Yayıncı çağırıyoruz, sonra diyoruz ki çok önemli bir etkinlik.
Aha. Sonra ne oluyor?
Akşam parti.
Akşam parti, bedava biralar, cebede birazcık bilet parası. Müthiş, muhteşem ya, muhteşem.
Ben alamıyorum lan, bir dakika ne oluyor, param yok.
<laughs> Abi bilet parası kesmek lazım. Bilet parası kesmek lazım.
Sizin yakışıklı arkadaşlarınıza ne oldu ya?
Ne?
Hep biz güzel kız getiriyoruz.
Biz sizlerle görüştürmüyoruz onları.
Evet, o neden?
Nasıl neden?
Boş mu kalalım?
Boş kalmayın da işte biz varız.
Yalnızız işte bir süredir biz de arıyorum ben bilmiyorum.
Tamam gerek yok. Siz güzel arkadaşlarınızı gösterin.
Boş musun sen?
Biraz.
Sen?
Ben bir süredir.
Ben sana çok boş değilim ama. Bunlar hep şaka.
Gençler bu
Vallahi şaka.
Üstüne göre.
Biliyorsun şakayı ya.
üniversitede cinsel gerginlik falan anlayabiliyorum ben sizi ya.
Biliyorsun değil mi sen?
Ne?
Bu gençler şişe çevirmece oynayalım mı ya şu?
Oynayalım.
Biraz önceki
Oynayalım.
Tamam.
etkinliğimizden kalan şu şişeyle.
Ya hepimiz genciz zaten. Oynayacağız tabii. Oynayalım.
Bununla oynayalım. Ben bunu ama kesmedim.
Bunu şey yap.
Şişe çevirmece oynarız diye. <laughs> Aa ne oluyor ya? <laughs> Hiçbir şey anlamadım ne ara.
Zaten gerek de yok.
Ben çok hazırım.
Bana bir su getirir misin ya?
Şuradan dört delik.
Gerçekten biri bana su getirir mi? İçim yandı.
Su.
Ha, çay getirin, su da getirin. <laughs> Oğlum bu ne dev hizmet lan.
Vay ya. Bak işte bir sürü kadın getirirseniz böyle çalıştırırız. Daha fazla getirin.
Buralar videoya ait değil. Bak bak bak.
Ben size ait etmiştim ne güzel ya.
Bak suyum da geldi. Keşke karı falan isteseydim. Karı gelsin. Ha pardon.
Gelmedi. <laughs>
Bu arada şey... Neyse oğlum bunu arada konuşuruz ya. <laughs> Ebesinin ama artık. Yeter lan.
Ya kanka.
Amına koyayım düğün evine çevirdiniz burayı.
Eyvallah eyvallah.
Ya bu şeyi seyircilerimiz bunu
Pizza niye gitti? Ben yiyorum.
Biz de gitti.
şeymiş gibi düşünsün. Ben kalkıp
<laughs> Yok yok
Hayır
getirmişim gibi düşünsün.
yeter.
Öyle
ben de yemeyeceğim.
Yok yok ye.
yapacağız, öyle yapacağız.
Ben elimde tutuyordum.
İyi. Bir şey diyeyim mi? İlk çayları getirdin ha. Bak sen o yüzden zaten kulüpleri yönetiyorsun.
Çok iyi oldu.
Sen o yüzden zaten onların başkan başkan bir
Ya
Ben yeni gelen kızları
şeyleri.
sürekli çay içiyoruz ya.
sikmeye çalışıyorum.
Kulüpler çok önemlidir. Okulumuzun en nadide parçalarından.
Abi, ya
Bunlara laf atmazsanız sevinirim.
Linç yiyorum artık, böyle yönlendireceğim sizi. Böyle böyle oynayayım da görün ebenizin amını tersten. Hiç önemli değil. Sizi düşünüyorum. Sizi düşünüyorum. Suçlu olma. Neyse. Siz abone olun yine. Olmazsa da ne yapayım kardeşim ya?
sakin ol, gel bana. Bana da sen de biraz bize oynasana şuraya değil de.
<laughs> Her şey orası için.
<laughs> Bize oynasan daha rahat olacak gibi. Her şey orası. Şişe. Tamam şimdi
Şişe şişe.
Şişemiz var.
burası soran burası sorulan mı tam tersi mi?
Ya hiç fark etmez.
Burası soran, burası sorulan.
Burası soran burası sorulan.
Aynen.
Tamam.
Soramazsın şurasına.
Burası sorulan burası soran.
<laughs>
Güzel güzel.
Ya sen çok... Ben sana gülüyorum bayağı. Benim çevremde hiç senin kadar komik bir insan yok.
Pardon yapmıyorum canım sana bunu.
Ya oğlum gece biraz aksın ya hadi.
Evet, çeviriyorum o zaman.
Evet evet.
Çevir çevir ya.
Başlıyorum.
Ananı sikeyim. Sen bana soruyorsun.
Ben sana soruyorum.
Caesar.
Evet evet.
En son ne zaman öpüştün?
Doğruluk mu cesaret mi sorsan ilk önce.
Full cesaretini oynamıyor muyuz?
Doğruluk mu cesaret mi?
<laughs> Baba seni çok çarpmış.
<laughs> Birazcık ama iyiyim ben.
Ben doğruluk diyeyim ya.
En son ne zaman öpüştün?
Dün kolumla öpüştüm, prova yaptım.
Kiminle? Hayır, gerçek anlamda.
Şöyle yapıyorsun bak, dudak gibi oluyor. Bunu YouTube videosunda izledim ama geç kolumu kırıyordum yanlışlıkla.
Evet şunu yap daha iyi.
Aa bunu hiç fark etmemişim.
<laughs> Şunu yap bak şunu da yani.
Ben buna başka şeyler de yaparım bu arada.
Yapmıyor musun zaten?
Tamam.
Hadi.
Tamam. Ne, dün öpüşmüş koluyla. Çevirelim bakalım. Sen çevir sorduğun için.
Kimin neydi bu arada?
Sol elim işte.
Ha.
Solak olduğun için mi?
Sağ elimle de aldatıyorum.
Aa, bunları söyleme kimseye ya.
Sen ona soruyorsun. Amına koyayım ne oluyor lan? Allah mıyım ya?
En son kimden hoşlandın?
Bunu şimdi söylemesem.
Ama bunu söylemeyeceksek ben bu şişeyi neden
Amına kodum oyunun olayı bu ya.
Bir de
çeviriyorum?
Ama ne biliyorsun be?
Doğru. Abi özür dilerim.
vurma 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 ya.
Hadi.
Tamam vurma ya.
Vurma.
Kanka aranızda cinsel gerilim olmasın.
Vurma ya.
Cinsel gerilim yok.
Tamam.
Gerilim yok. Sadece cinsel.
Hadi sonra.
Evet.
Ama bu oyun çok böyle şey.
Doğru cesaret mi? Hadi hadi ne? Ne?
Söylemek istemiyorum.
Söylemen gerekiyor.
Tamam kulağına söyle bari.
Gel.
Tamam.
Ne? Ne? Bilal.
Bilal.
Bilal Habeşi.
Ne?
Bilal.
Gerçekten mi?
O.
Ha Bilal ama ya.
O olmaz.
Aa ne?
O olmaz.
Ha?
Ne?
Ne?
Bilal kim oğlum? Gerçek değil ki bunlar.
Benim.
Ha.
Ama bunu duymaman gerekiyor.
Sen Bilal'den mi hoşlanıyorsun?
Ama bunu duymamanız gerekiyor.
Niye yarım saattir masanın altından elliyorsun o zaman
Hayır,
Lan o
bacaklarıma?
ben öyle bir şey yapmam.
sana mı? Ben sana yapmaya çalışıyorum
Sen
İnanmam.
onu.
buna da mı eliyorsun?
İnanmıyorum.
Benim bacaklarımı kim
Sen ben
Ben öyle bir şey
elliyor?
eliyorum sana yapmaya çalışıyordum ben onu.
yapmam.
Oğlum niye amına koyayım?
Sen ona mı yapmaya çalışıyordun?
Ya ne ben genel bir başlattım baktım hoşuna da gidiyor. Bacakları sen birleştirdik.
Bir saniye, Bilal'den hoşlanamazsın yalnız ya.
Niye Bilal'den hoşlanamam ya?
Geçen gece çıktığımızda ben sana anlatmadım mı?
Bilal bu orospu çocuğu muyum?
O Bilal ben orospu çocuğuyum.
Olabilir, olabilir böyle şeyler.
Bilal'den ben hoşlanıyorum, söyledim sana.
Hayır olabilir.
Ya tuvalette
Abi.
İlk ben gördüm.
ağladım.
İlk ben gördüm.
Fikirler değişir ya amına koyayım. Üniversiteli kazağı giyiyorum.
Tamam sakin ol aynen.
Üniversiteli kazağı giyiyorum kızlar.
Aynen üniversiteli kazakları.
Üniversiteli kazakları giyiyoruz.
1.90 boylarında.
Tamam çevirelim, bir daha
Vintage, vintage.
Tamam hadi çevirelim.
çevirelim, bir daha çevirelim.
Tamam.
Vintage oluyor mu? Doğruluk mu cesaret mi kardeşim?
Cesaret.
Bunun adı neydi?
Benim.
Oğlum ben çok içmişim. Feci çarptım kendimi.
<laughs> Benim de benim de.
Selin.
Selin.
Selin'in saçlarını örmeni istiyorum.
Olur.
Hadi ay.
Bana bir sigara verin. Sen de o sırada beni mutlu et lan şaka. Tamam tamam yeterli yeterli. Daha fazla örme tamam.
Bak küçük bir kurbağa yaptım.
Bir dakika bir daha ya neyse yaptı. Çok yaptım son sıralar. <laughs> Artık yaptım.
Olur yaptım. Yaptım. Ellerim böyledir.
Al çevir.
Hmm.
Sen ona soruyorsun.
Sen ona. Sen onu çok iyi durduruyorsun bu arada.
Abi ÇGH diyenler.
Peki en son kiminle çıkıyordun? En sonki sevgilin kimdi?
En son kiminle?
Ne kadar sikim sonik sorular.
Sen niye benim üstüme geliyorsun?
Pardon ya sen ona sorsana ya.
Gerçekten ya.
Çok sikim
Evet.
Aynen sen ona
sonik
Ben ona
soruyorsun.
sorular soruyor.
sorayım.
Oldu mu?
Cesaret mi doğruluk mu? İlk önce onu cevapla bakalım aslan parçası.
Cesaret.
Cesaret.
Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi, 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 hadi,
Hadi. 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 Hadi söyle.
Çok heyecanlandırdınız
hadi, hadi.
Hadi yapsın.
beni. Ne sorayım?
Nasıl ne demek sorayım? Onu sor işte.
Ha.
Bildiğini sor.
Ha.
Çok heyecanlandım şu an.
Şaka yapıyorum.
Şaka mı?
Evet ya.
Hadi sor bir şey sor.
Tamam sorayım.
Ya heyecanlı bir şey olsun.
Ya ben çok heyecanlanıyorum.
Heyecanlı bir şey olsun.
Tamam.
Heyecanlı bir şey olsun.
Ben böyle şeylerde çok heyecanlanıyorum.
Evet.
Telefondan baksam olur.
Telefondan bak hadi neye sor, sor artık bir şekilde.
Tamam ya.
Bir şekilde sor. Ya vallahi sor.
Sorayım. Hadi onun yanağını öp o zaman.
Vallahi sor. Hı.
Hadi öp yanağını.
Götümün mü?
Hadi öp.
İşte bu. İşte bu.
İyi tamam. Bunu yap.
Hadi.
Sol mu sağ mı?
Hadi.
<laughs>
Hadi. Öp ama.
Aa bu gerçek.
Öp ama. Öp ama.
Normal yanağını öp.
Öp, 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 öp.
Ama normal
Normal yana.
Normal yanağı.
dendi.
Ya of ya.
Normalde biz anam da normal yanağımdan öpüyor.
Evet ya. Lan o çok
Hadi öp neyse hadi.
Hadi öp, hadi.
o normal ama.
Yine de öpeyim.
Ha, şaka şaka.
Tamam.
Aa!
Hiçbir sik uyanmadı.
Gerçekten mi? Bak.
Hiçbir sik uyanmadı.
Bak gel şurayı öpünce götüne kadar gidiyor. Bak bak.
Ha, bu videoda Ahmet Eren delirmiş diyebilirim. <laughs> Tamam şu şeyi çevirelim ya şişe şişe.
Hadi. Şişe vurdur şişeyi.
Belveder ne diyor? Bermeder mi diyor? Ne? Şişe şişe belveder demem el alem ne der?
Belveder.
Berdel.
Berde, ne diyor? Sen de bilmiyorsun.
Berdel bu gibi.
Kennedy'yi ben vurdum işte. Ne orada şişe şişe ber ne?
Şişe şişe berdel.
Belveder. O içki türü mü?
Berler.
Evet.
Ha tamam.
Evet.
Vodka türü. Tamam. Tamam.
Ha tamam. Wow. Çok iyi bir şey soracağım. Şş, tamam oğlum sen bu kadar fazla içme ha bir daha.
Aa, tamam.
Sen gerçekten çok kaçırdın.
İyi misin? Pantolonuna denk gel. Çıkaralım hemen. Hemen çıkaralım.
Ha,
Peçete peçete.
Hayır.
pantolonu çıkar.
Hemen çıkaralım.
Pantolonu çıkar. Pantolonu çıkar.
Zaten evdeyiz. Benim evde var kıyafet.
Ben vereyim pantolonumu.
Getireyim mi sana?
Siz bir çıkarın onu.
Olur. Olur. Çok iyi olur.
Yok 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 çıkarma çıkarma.
Ben de buraya döktüm.
Orada niye var bardak?
Aa.
Ahmet yapma değil mi?
Yok yok iyiyim ya.
Tamam.
Oğlum çok korktum lan.
Paspas paspas. Paspas var mı?
Ben şöyle çekeyim de.
Var var.
Allah çarptı mı? Ne oldu amına koyayım? Yaka mikrofonuna gelmedi ha.
Alır.
Şey tamam.
Ha, gelmedi gelmedi.
Tamam.
Bak.
Evet.
Yapacak bir şey yok, ne yapalım? En sevdiğim ikinci kazam.
Yalayarak konuş.
Ha.
Eren'in kazaydı. İyi misiniz?
<laughs> Bu video fail oldu sanırım biraz.
Onu şeyinden açman gerekiyor.
Sağdan onu bastır ayağından.
Bayağı.
Ayağından bas onu.
Şş, Ahmet fazlaysan gidelim ha.
Sen pantolonla örttün mü?
Ha?
Ne?
Pantolonla örttün mü bir yere?
Pantolonu örttün mü? Sen hangi köyden geldin? <laughs> Hangi köyden geldin buraya? <laughs> Şimdi yazmalı bir de ya.
Oğlum ben çayı çok hızlı içmişim ya.
Kalkalım istiyorsan. Hesap ödeyelim. <laughs> Aykut Elmas şakası.
Bu işe baş koyduk. Çaylarınıza dikkat edin arkadaşlar.
Sen çaylarımıza dikkat et.
Çayda çıra. Biraz yaklaş amına koyayım. Çok uzaktasın kameradan.
Senin bu arada burada bak şey izi var, öpücük izi var. Çok güzel.
Sende de olsun mu?
Ben yaparım, sana gerek yok.
Hop! Sen Bilal'e soruyorsun.
Sor bana.
Bilal Habeşi
Doğruluk.
Doğruluk.
vurdular.
Sikko sorular olmasın. Sik gibi sorular olsun.
Senin var mı Sıla'ya gönlün?
Sizin yaka mikrofonunun altı beyaz mı?
Beyaz.
Tamam.
Beyaz.
Benimki
Sırada gönlüm var mı?
Yani.
Kıp kıp.
bu sorunun ne kadar önemli olduğunu biliyorsun.
Selin miydi bunun adı ya?
Selin
Selin.
Selin.
diyor.
Selin.
Aa, Selin de.
Çünkü ben Sıla'yı düşünüyorum da o yüzden birazcık.
Tamam.
Yoksa Selin'e hemen cevap verirdim.
Selin de <laughs> var mı?
Ne? Ya şu an burada olduğu için evet diyeceğim. Çünkü böyle bir orospu çocuğuyum.
Yapma.
<laughs> Evet. Biraz var.
Ya.
Ha.
Biraz var gönlüm.
Ya.
Biraz var gönlüm.
Var mı gönlün?
Biraz var gönlüm.
Tamam peki.
Biraz var.
Tatmin ettin mi bu cevap seni?
Ama şöyle söyleyeyim. Gönlümde tek insan yeri yok.
Başka hiçbir şey söyleme.
Hayır, yok öyle.
Sen bana soruyorsun.
Gönlümde tek insan yeri yok.
Ben sana mı söylüyorum? Doğruluk mu cesaret mi?
Her zaman doğruluk diyeyim bu sefer.
Doğruluk de.
Biraz önce doğruluk dedim. Evet.
<laughs> Hiç ilgimi çekmiyor ama sana bir şey sormak benim.
Her zaman doğru dedi.
Sen sor.
Bu karı niye bana böyle özgüvenimi şartıyor?
Ama diğer karılar da bana öyle özgüvenimi arttırıyor.
İkisi de niye senden hoşlanıyor, benden hoşlanmıyorlar?
Sen çünkü okul kulüplerini sadece karıları sikmek için kurduğun için biraz.
Kötü bir imaj mı oluyor?
Kötü bir imaj biraz.
Ben hoşlanıyorum senden de.
Ha sen direkt ya.
Sen
Ha.
Evet, ben çok abartmıyorum ya.
de çok abartıyorsun ama.
Sen aynen.
Ben de senden hoşlanmıyorum. Kertenkeleye benziyorsun.
Hı. Hı.
Doğruluk hemen soruyorum sana bir tane.
Ha sor.
Sanki aklıma gelmiş gibi bir anda ortaya alalım.
Ama o soracak bana ya.
Ben senin kulağına söyleyeyim.
Kural böyle.
Tamam söyle.
Kural böyle. Kural böyle.
Ha.
O bana soracak.
Sor.
Bak bunu böyle yapmasak gece ters döndürürler bizi.
Ters mi döndün?
Pekala. Ben zaten gece birinden birini ters döndüreceğim.
Aa cin yapma. Ha. Pes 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 karabasan. <laughs> Evet. Aa elim pes.
Ben bunları da gerçekten soramıyorum.
Gerçekten de yapamıyorum.
Gerçekten soramıyorum ben.
Evet, saçmala.
Hı.
12 tane hipopotam niye yedin dedi. Saçmala bir şey sor işte.
Doğruluk cesaret hiç oynamadım bu yaşına kadar.
Hiç çok kötü oynarım ben ya.
Kötü oyna daha komik işte, daha güzel içerik.
Evet.
Hı.
Sen komple benim gözümde bir içeriksin. Şaka yapıyorum ya, evet.
Öyle mi?
Buyurun.
Benim gözümde de bir içeriksin.
Hı.
Benim gözümde ikiniz de enteresan bir içeriksiniz.
Benim gözümde <laughs> üçümüz bir enteresan. Sen değil. <laughs> Biz üçümüz enteresan bir içeriğiz.
Ben köşede perdenin arkasında sizi izleyen ben.
Süperman kıyafeti de giy.
Şu an kilodun hangi renk o zaman?
Vallahi bir bakmam lazım.
Mavi.
Siyah.
Siyah.
Çok mu çok siyah? Senin ne?
Seninkini gördüm ben az önce.
Ya benim üstüm yandı. Benimkini görmen gerekmiyor mu ya?
<laughs> Hangi renkmiş söyle.
Çay benim üstüme döküldü. Benimkini görmen gerekmiyor mu?
Hangi renkmiş söyle.
Yeşilli kahverengili.
<laughs> O da ilk aldığımda beyazdı. <laughs>
Kaka kahverengisi.
Kaka şakası. Kaka şakası.
Kaka şakası mı gerçekten kaka rengi mi? Ha, tamam.
Şakası oğlum, ön tarafım nasıl kaka olsun?
Tamam.
Arada sırada ters çevirip giyiyorum da o yüzden ön tarafa geliyor.
Sen bana soruyorsun yine.
Soruyorum.
Bütün kombinasyonları yapmaya çalışıyorum. <laughs> Doğruluk mu cesaret mi diye sorsan ilk önce.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Oğlum o şekilde nasıl denk geldi lan? Ulan şansa bak ya.
<laughs> Oğlum bu bir fizik kuralıdır bu arada.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaretlik olsun bu sefer.
Cesaretlik olsun.
Ha.
O zaman ben senin...
Doğruluk diyorum, vazgeçtim. Ha, aa doğru, cesaret cümlenin
Ha.
Bu arada iki kere doğruluk dedin zaten, kural bu diye.
sonunu çok merak ettim.
Evet.
Ha.
Geçemiyorsun.
Nereden buldun bu kuralı?
<laughs> Şimdi geldi aklıma.
Bunu biz kulüpte yapalım yeni gelenlere.
Bunu yapalım. Aa bunu yap. Evet yapalım.
Ben seni şu an kulübü arayıp bıraktığını söylemeni istiyorum.
Çok güzel. Hiç de pişman olmam.
Yapacak mısın bunu gerçekten?
Abi ileriye bak kulübünden artık ayrılmak istiyorum, yeter ya.
Of.
Bu adı da bayağı düşündük, bilmiyorum.
Evet. KTV'leri de kurmayacaksın artık.
Alo. Kordim ne haber? Kordim ne? Ha? Bahar Şenliği'nde etkinliğimiz olacak Kordim. Evet.
Oğlum hani?
Topluyoruz. Bilet feci satacağız Kordim. Ha? Evet.
Bırakmıştın hani.
Evet.
Ayrılıyor.
Yayıncı
Kim gelecek?
Jawline.
Güzel. Bir de Elviyen gelsin.
Evet Kordim. Tamam. O kulüp çok kötü Kordim. Bizde asla aşık atamazlar. Kaşık mı aşık mıydı o?
Hiç hiç. Kaşık kaşık.
Atamazlar Kordim.
<laughs> Kaşık yaparız, aşık atamazlar.
Evet. Seneye ben başkan yardımcısıyım. Sen şeysin. Ha?
Her sene.
Tarkan'ı mı getireceğiz? Tarkan gelmez Kordim ya. Şu benim ama Tarkan.
Çok hayalleri, çok hayalleri çıkıyor. Çok hayalleri çıkıyor.
Evet. Cem Yılmaz'ı <laughs> herkes de şey diyoruz.
Tamam.
2008'de bir Cem Yılmaz getirdik. <laughs> 15 yıldır Cem Yılmaz'ı getirdik geçen sene diyoruz.
Çok iyi. Abi geçtiğimiz senelerde diyoruz, yalan söylemiyoruz.
Kordim ben kulüpten ayrılıyorum ama cesaret oyunu oynadığımız için. Ha onu söylemem mi gerekiyor?
Ama bunu söylememen gerekiyor.
Cesaret oyunu oynamıyoruz.
Evet. Anlamaz zaten.
Doğru ya da gerçek olduğunu nereden bileceğim diyor.
Ne? Ya kapat da sonra ararsın işte, anlatır o.
Tamam ben seni sonra arayayım mı?
Aynen. Bir de şey, akşam bana tekrar yazsın o. Birkaç kişi daha getirecektik. Onu şey yapalım, konuşalım onunla.
O uzun boylu kızıl kız benim.
Tamam. İyi. İyi yaptın. Bir yaptı.
5 kişinin gözü var ya.
Yaptı.
At gibi hatun.
Yaptı.
At gibi hatun benim.
Şey kızıl.
Benim. 3 yıldır bu kulübe gönül verdim, benim o kız.
Bir tanesi de senin olmasın be. Bir tanesi de senin olmasın be.
Oğlum üniversiteli öğrenci vintage kazak giyiyor.
Vallahi olmasın. Ben de aynısından bir tane daha giyiyorum.
Bu kazağı niye giyiyorum?
Niye?
Seks yapmak için.
Bu kazağı niye çıkarmıyorum? Seks yapmadığım için.
Seks yap.
Çıkarsam seks yapacağım çünkü.
Bak ben yandı üstüm yine çıkarmadım.
Ay öylesin. Öylesin.
Yas. Oo benim ama. <laughs> Amına koyayım.
<laughs> Onlar çok büyük sevaplar bekliyoruz oradan.
Oo.
Oha nasıl yap? Oğlum bu şişe beni çok çarpmış bu.
Oo. Sen ayı da ikiye böyle. Dur sen ikisine soruyorsun.
Beni çok çarpmış.
İkisine soruyorum.
Evet ortaya geldi çünkü.
Tamam ikimize de sor.
İkisine soruyorum.
Cesaret diyorum.
Cesaret. Ama sen ne diyorsun şimdi? Biriniz cesaretini doğru.
Sen de bir cesaret desene be.
Hadi ben de cesaret.
Ha 7 dakika hadi bakalım. <laughs> Cennette 7 dakika.
Tamam.
İkisi cesaretli bir şey bana yapsın. Ha tamam ikiniz yapın. Evet.
İkisi yapsınlar ya. Ben ondan da hoşlanabilirim şu an.
İkiniz yapın. Başlayın. Dur yan yapın. Evet.
Evet yan daha çok açı var.
Ha.
Sen onu tokatla.
Hı hı.
<laughs>
Sen de o sırada ona ruj sür. Ben de senin götünü yalayayım.
Ama bir dakika senin bu arada hiçbir...
Ben tamamen keyfi.
Sen...
Sen niye bu kadar zevk alıyorsun?
O bana ceza mı? O bana ceza da değil.
Göt yalamaktan mı? Öyle bir şey olduğunu nereden anladın?
Benim de hoşuma gidiyor.
Yani senin
Hoşuna mı gidiyor?
Evet.
tokatlanmanı istiyorum.
Rimming güzel.
Tamam.
Tamam.
Onun tarafından. Cesaret olarak da sen bunu kabul ediyorsun tokatı.
Ha öyleli.
Evet.
Ama şimdi bunun yüzünü markelemeden nasıl yapacaksın? Biz tiyatrocuyuz aynen ha.
Evet.
Şey tamam böyle bakarken şu elinle şöyle vur.
Ya abartmayın ya.
Şu
Seyircilerimizden özür
Vur
gerçekten vurayım.
dileyebilirsin.
vur vur.
Tolga Çevik yapıyor ya, sırtımı döndüm özür dilerim.
Ben yüzümü döndüreyim. Bir şey değil mi? Bir kere daha vur.
Bir kere daha mı vurayım?
Vur bakayım hadi.
Bir tane de ben vurabilir miyim ya?
Ben cesaretimi kullandım.
O da ona cesaretlik yapmayacak.
Benim de kabul etmem.
O kabul etti.
Kabul etti.
O da yaptı.
Acıdı mı?
Hande sana soruyor.
Hande
Hande sana soruyor.
Acıdı mı?
sen bana sor. Sen bana sor.
Sorayım mı?
Sor.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk bu sefer.
Of.
Hande bu soruları soramıyor.
<laughs> Sormak mı?
Ki Hande kim?
Selim.
Çok.
Selin bu soruları soramıyor.
Sıla benim mi oğlum?
Sormak beni çok geriyor.
<laughs> Hayır, Sıla benim başka. Selin bu soruları soramıyor.
Çok geriliyorum ben.
Evet, gerilme, gerilme.
Çok.
Gerilme, sakin ol ya.
Gerilme.
Alttan masaj yapsana. Alttan masaj yap.
Tamam.
Benim hakkımda ne düşünüyorsun?
Sen de mi döktün? <laughs>
Yok, pasta döktü.
Abi lanetlendik mi?
Biraz bizi de ilgilendiren sorular mı sorsam? Ben sıkıldım çünkü senin sürekli yanındaki insan.
Onun hakkında ne düşünüyorsun?
Oo, çok güzel kapak yaptım abi.
Bana gelmedi ama.
Tamam, doğruluk sorusu değil.
Sizin hakkınızda.
Onun hakkında ne düşünüyorum? Neden üçüncü olmuyor diye düşünüyorum.
Ha.
Bu arada nasıl hoşuna gidiyor mu?
Kız biraz sonra gazını yapacak.
<laughs> İyi iyi.
Neyse çevirelim ya. Ne düşünüyorsun? Üçüncü olmaması mı?
Ne? Evet.
Bunu yayacağız.
Tamam.
Tamam, bunu düşünüyorum.
Tamam.
Ben sorabilir miyim?
Bunu konuşalım zaten.
Sen bana soruyorsun.
Ben sorabilir miyim? Tamam.
Yine bir gün.
Sence burada doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk.
Sence aynen.
Sorun için yani ona göre sen.
Sence burada
Komple çay şeyini getirip üstümüze döksek mi acaba ya? 3 kere bir çay nasıl bir videoda dökülebilir ya?
4 oldu.
4 mü oldu?
çay yapmamak uğruna evet.
Çayı şöyle kafamından döksek mi ya?
Oğlum, çay yaptık ve bu geldi başımıza. Yapmayacağız bundan sonra.
Bir daha kahve içelim Allah aşkına, çay içmeyelim ya.
Çekirdekten oldu.
Şey.
Ya da Belveder neydi ha?
Sence bu masada en kötü kim sevişiyor?
Hande ya. <laughs> Pardon.
Senin lan senin.
Selin. Selin sevişiyor. En iyi sor.
Ha ama bir tane hakkım vardı. Bir daha çevirelim veya başka birine en iyisini sor.
Ha tamam. Evet. Ben sana soruyorum.
Tamam.
Sence masada en iyi kim sevişiyor? Kim sevişiyor?
Selin sevişiyor.
Biraz rol mü yapsak ya?
Aynen. Evet. <laughs> O yüzden Selin dedim.
Tamam. Selin mi sevişiyor?
Rol yaptığımız için.
Ha. Şunu bir daha çevireyim.
Niye bana bu kadar şey yapıyorsunuz?
Selin sen Pınar'a soruyorsun. Pınar mıydı?
Evet.
Pınar olsun.
Pınar'a soruyorsun.
<laughs> Biraz ben sormayayım lütfen. Sen bana sor.
Tamam, Pınar sana soruyor.
Pınar sana.
Allah Allah, sübhanallah, nasıl dönüyor böyle? Ha.
Sen döndürüyorsun.
Ananı sikeyim, onu sorma, o çok kötü. Ha tamam.
Bilal yokken.
Bilal Göregen.
Doğruluk mu cesaretlik mi bu arada?
Doğruluk.
Bilal yok. Dünya üzerinde yok. Sen kimsin? Adın ne?
Hı hı.
Benim adım Hasan.
Hasan'la sevişir miydin? Bilal yok ama.
Ya bu ne kadar aşağılayıcı bir soru ya. Bilal hiç yok.
Evet evet.
Hasan'la.
Anca öyle. Bu arada şu soruyu daha gerçekçi yapalım. Ben de yani ben okey yok ama dünyada kimse yok. Çünkü anca o zaman olur. Hasan'la sevişir miyim?
Oğlum hakikaten kırıldım lan.
<laughs>
Oğlum çok acımasızsınız ya.
Abi üniversite ortamı böyle bir şey.
Aa, gerçekten dedikleri kadar varmış.
Acımasız. Acımasız.
Peki yemekhane sırasında evet. <laughs> Evet.
Çok merak ettim yemekhane sesini.
Yo yo boş ver evet.
Gondikledim, gondikledim, gondikledim.
Soruyorlar ya mesela Eskişehir abi nasıl ortam falan.
Biz Eskişehir'de mi okuyoruz?
Ben İstanbul'da okuyorum.
Ben Antalya'da okuyorum.
<laughs> Sen nerede okuyorsun?
Ankara.
Çok iyi.
Ankara'da okuyorum.
Sen daha hazırlanıyorsun.
Biz Kocaeli'de buluşmuşuz değil mi? Evet. Sen ne kim kime? Ha sen
Evet.
Aynen.
Hiç kimse olmasa benimle sevişir misin?
Evet.
Evet.
Bilmiyorum ya.
Penisimin boyu sen kadar bu arada.
Ben senden çok hoşlanmıyorum.
Sen efekt misin abi?
Amigo. Çocukken çok korkuyordum o şarkıdan yapmayın.
Ben Aslancık'ta ağlardım ya.
Gerçekten mi?
Çok ciddi ağlardım. Hıçkıra hıçkıra.
Ama bak senin travmaların varsa biz bunları atlatabiliriz.
Benim travmalarım var.
Biz bunların hepsini atlatabiliriz. Bir tane daha çevirelim.
Evet. Sanırım çevirelim.
Mert sana soruyor. <laughs> Arkadan Melike sana soruyormuş. Hakikaten bir tane sorunsana ya.
Evet, bir tane soru alabilir miyim?
Uçuyor bak.
Oğlum ne oluyor? Bir şey diyeceğim.
Sor.
Biz çok içtik galiba ya.
Yarkın sana soruyormuş. Yarkın sor.
Abi.
Sor.
Yarkın Bilal'e soruyor.
Kalıyorsun değil mi böyle?
Doğruluk mu cesaret?
Doğruluk mu cesaretlilik mi Bilal?
Doğruluk. Bir şey soracağım. Benim kafam çok iyi. Birisi bana soru soruyor gibi geliyor.
Selin mi Hasan mı?
Ha?
Yani Selin mi Hasan mı?
Ne için? Ne yapacağız?
Ne açıdan?
Ne zaman?
Yok, yok oldu artık yok.
<laughs>
Hayır, sen en yakın arkadaşsınız ya. Selin mi Hasan mı diye bir soru.
6! 6!
Ne oluyor?
Her yer çay oldu.
Allah kahretsin.
O çayı atın.
Ya bu videoyu kapatın gerçekten.
O çayı çöpe atın.
Oğlum sen bal bir yerime vuruyorsun ya.
O elindeki oğlum farkında değilim ya.
Koskoca bardak var elinde amına koyayım ya.
Oğlum anamız sikildi lan çayla.
Ben de öyleyim şu an.
Bir daha çay yapmayacağım.
Yer
Oğlum tabii yanlış yaptım diye şey yapıyor.
Bir daha çay yapmayacağım.
Hayır dedim.
Ne oldu?
Gidiyor saat 9.
Adam
Tamam hadi videoyu da bitirelim yavaştan.
Tamam.
Bu zaten bir video olmadı bence.
Ne
Olmadı bu arada. Bunu
Bunu
oluyor ya?
komple...
kamera arkası olarak yayınla.
Bence de bu kamera arkası olsun.
Evet.
Bu Oğuzhan Uğur'un olmamışları mı?
Bu olmadı bir şey. Kamera arkası olarak cidden böyle.
Hani ne biliyor görmedim Allah Allah.
Abi Antalya'ya doğru gidiyorum. Ne oldu?
Açma!
Açma.
Nasıl video?
Bruce Lee.
Gerçek bir kamera arkası.
Üstad burada.
Ne kamera arkası?
Evet.
Ne kamera arkasından format işte aldım. Şey, şişe çevirmece bitti.
Aynen. Mantıklı.
Ha.
Her gün video paylaşıyoruz. Götünden şey uydurma. <laughs>
Bir şey diyeceğim.
Tamam son çevirme şeyimiz.
Evet. Son çevirelim.
Sonuncuyu çevir.
Bir de ben ikiniz, evet.
Bak çok vurdu artık olmayan insanlar soru falan
Ben soruyorum.
İkinizin
sormaya başladı.
Ben herkese soruyorum.
arasında biz karar vermem gerekiyordu.
Sen hadi
Ha tamam.
Hı hı.
ver kararını.
Sen bizi sanki böyle hepimize
Şöyle soruyorum.
Sor hadi, sor hadi.
Bu masada herkes grup mu yapacak? Yani doğruluk söyledim.
bu gecenin sonunda mı?
Grup yapar mıydınız?
Bu gecenin sonunda mı?
Bu gecenin sonunda.
Şöyle yapıyoruz.
Bence hep beraber tek bir sesle evet diyelim. Ve gerçekten de yapalım.
Sen evet demesen çok iyi olabilir gibi. Ne diyorsun Hasan?
Ya
Ya ben Hasan'dan da hoşlanıyorum.
Hasan.
Bunu en başında söyledim
Tamam o zaman hadi
Çok
ya.
be.
hayvan gönüllüsün ama bir ben
Sen de gel be.
ben köşede mastürbasyon yaparım.
kaldım.
Ama bir ara sokup vururum.
Tamam yaparız, hadi yaparız.
Büyük ihtimalle olur.
Kabul ediyorum. Benim götümü öpebilirsin.
Tamam.
Ama ben kilotla yaparım. Ben utanıyorum. Hatta bir kilotla biraz da çay var. Emmek isteyen falan. <laughs> Bergamotlu bir çay tadı alabilir. Bergamot'u alabilir. Hani böyle şey naneli kondomlar falan oluyor ya.
Şey portakallı, bergamotlu.
<laughs> Bergamotlu.
Onu o şekilde kullanabiliriz.
Oğlum ben onu çok merak ediyorum.
Evet.
Tat al nasıl bir olay?
Evet.
Nane hadi yakar da portakal nasıl anlayacağız portakal olduğunu mesela?
Nasıl? Oğlum o zaten şeyde Blow'da anlayacak onun. Başka diğer nasıl anlasın onu?
Sen anlamıyorsun ki onu.
Tamam, videoyu bugün bitirelim.
<laughs> Ben sana ayrıca bir anlatacağım onu.
Bu videoyu bugün bitirelim.
Bak. Onu anlatacağım.
Eren ne yapıyorsun?
Neler yapmıyorum ki?
Bilal ne yapıyorsun?
Abi sakin ol. Bilelim ben. Biz sevişelim mi? Biz seninle sevişelim.
Hayır, biz oyuncuyuz ve bunların hepsi rol. Ve videonun da sonuna geldik.
Bitirdik.
Dedik ve bitirdik. Oğlum sadece niye ben alkışlıyorum ya?
Çay. Ahmet'in bugün bütün kişisel değerlerini yıktık.
Evet.
Bakın halime bakın.
Bu arada bizim dikkatimiz çaydan çok dağıldı bir
Ay çok
Evet
anda ya.
Evet.
ya.
ya.
Bu arada ne hani
Benim dikkatim sıfır.
Herkes yok.